Evet, Ramazan ayımıza uygun güzel bir ne yapıyoruz? Güzel bir yoğurtlu yeşillikli meze yapacağız arkadaşlar. Çok hoşuma gitti benim. Aynı anda bu arada söyleyeyim arkadaşlar. Kendi bahçemden toparladım getirdim. Teremiz, rokamız, küçük küçük marulcuklarımız ve turpların ucundan aldım. Küçük küçük turplarla beraber. Evet, malzemelerimiz yoğurdumuz, haşlanmış yani hazır mısırımız, zeytinyağımız, yeşilliğimiz, salatalıklarımızla beraber. Evet arkadaşlar, başlıyoruz yapmaya. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle yoğurdumuzu ne yapıyoruz arkadaşlar? Güzelce ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. İçine güzelce. Oh, mis gibi yağımızı ekliyoruz, zeytinyağımızı. Ben zeytinyağını çok seviyorum arkadaşlar. Ve salatalıklarımızı şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip
Patates soyacağız. Patates soyacağız.
Normalde 6 adet olacak salatalık. Şimdi benim salatalıklarım büyük olduğu için ben de ne yapıyorum? 2 tane yapmak istedim arkadaşlar. Çünkü boyları çok büyük olduğu için şöyle büyük büyük doğrayabiliriz ya da abatında şöyle cacık yapar gibi ya da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle karıştırıyoruz. Ardından mısırımızı, bu tabak da küçük geldi. Şöyle kaşığımızı bıçağımızı da böyle bırakıyoruz. Yeşilliklerimizden böyle ne yapıyoruz? Alıp alıp minnak minnak böyle. İsteyen içine arkadaşlar mayonez de ekleyebilirler. Ben mayonez ya da krema da ekleyebilirsiniz. Ben eklemiyorum. Şöyle arkadaşlar, yeşilliğimizin kokusu geldi. Böyle kameramızı yapıyorum.
Ne yapıyoruz? Böyle, oh! Mis gibi oldu arkadaşlar, değil mi? Ardından tuzumuzu böyle ekliyoruz. Gerçekten harika. Yeşilliklerimizi biraz daha fazla arttırmak isteyenler arttırabilirler. Doğruyoruz. Şöyle mezelerde yapabilirsiniz. Ramazan'a uygun mezeler arkadaşlar. Bunlar çok hoş. Herkesin de yapabileceği mezelerden. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle tuzunu tekrardan arttırıyoruz. Şöyle bakalım nanemiz varsa. Nane ekleyeceğim arkadaşlar içine. Ben nane bulamadım. İçine ne yaptım? Şöyle. Şöyle arkadaşlar, böyle desenimizi de yapabilirsiniz. Şöyle bakıyoruz. Gerçekten muazzam. Sizler sebzemizi tekrardan yeşilliğimizi de arttırabiliyorsunuz. Şimdiden herkeslere arkadaşlar afiyet olsun diyorum. Ellerime sağlık. Hayırlı iftarlar.